Ronaldinho, Brezilyalı çocuklar için futbol, kaderden kaçış hikayesi gibidir. Fakirlik, kumsal ve futbol topuyla başlayan bu hikayeler bazen sonunda herkeste hayranlık uyandıran kendi yıldızlarını yaratabilmekte. Ronaldinho işte tam da bu hikayelerden birinin içinden çıka gelen bir futbol cambazı. Ülkesinde bir mahalle futbol takımına katılan Ronaldinho, eşsiz top kontrolü yeteneği ile dünyaya açılmayı başardı. Bu videoda Ronaldinho'nun bütün dünyayı şaşırtmayı başardığı mükemmel gollerini derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara. Brezilya milli takımının attığı mükemmel ve bir o kadar zekice atılan frikik golü ile başlıyoruz. Hem barajı hem de kaleciyi çaresiz bırakan bu şut gol olarak sonuçlanıyor. iki numara. Başka bir frikik golü ile devam ediyoruz. Ronaldinho'nun hedefinde bu kez topu doksana göndermek var. Zor bir pozisyon olmasına rağmen kalecinin kapattığı köşeden golünü atmayı başarıyor. üç numara. Görüntü biraz eski olsa da bu gol yıllar geçse de unutulmayacak gibi. Daha ilk başlarda iyi bir futbolcu olduğunu gösteren Ronaldinho için tüm takımlar sebest olmuştu. dört numara. Brezilya milli takımı ile attığı gollerle devam ediyoruz. Bazı futbolcuların aksine hem milli maçta hem de normal bir maçta üst düzeyde oynayabilen futbolcuların başındaydı. beş numara. Top yanından ayrılmadığı sürece o pozisyon devam edecektir. Her an ne yapacağı belli olmayan Ronaldinho için futbol tam anlamıyla bir sanattır. İşte bu çalımları ile attığı bu mükemmel gollerden biri daha. altı numara. Bir futbolcu düşünün. Yaptığı her şey olay olsun. Brezilya milli takımı ile attığı efsane gollerine bakmaya devam ediyoruz. İlginç bir şekilde savunmayı adeta delen Ronaldinho'nun golle buluşması da sürpriz olmadı. yedi numara. Futbolun zeki çocuğu yine zekasıyla bir frikik golü dağıtmayı başarıyor. Kalecinin az bir şey önde olmasından faydalanarak fileleri havalandırmayı başarıyor.
sekiz numara. Ronaldinho'nun yine çok eskilerde attığı bir frikik golüyle devam ediyoruz. Hayliydi. O zamanlar bir hayli sert şut çeken Ronaldinho sonuca bu şekilde hızlı bir şekilde alışıyor. dokuz numara. Tek başına adeta bir gol makinesi olan Ronaldinho'dan yine attığı ilginç bir gol daha. Topu iyi takip eden Ronaldinho arkadan çıkarak kaleciyi alt etmeyi başarıyor. on numara. Tüm dünyayı etkileyen Ronaldinho gollerinin sonuna geldik. Defansa büyük önem veren bir takıma böyle goller atmak hiç kolay değil. İşte akıllarda hiç unutulmayacak bir gol. Videonun sonuna geldik. En çok beğendiğiniz gol hangisiydi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.